Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi.
Vatanı kurtaracak yine millettir dedi.
Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için
günlerce, haftalarca çalıştığı için.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi.
Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi.
Çocuklar, tarihten bir altın yapraktır bugün.
Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün.
Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın.
Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın.
Çocuklar, biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız.
Doğan güneş sizindir, yıldızlar sizindir.
Artık özgürlük sizin, gelecek sizindir.
Ey gün yüzlü çocuklar!
Çalışın, övünün ve kendinize güvenin.
Hayatta durak yoktur, daima ileri.
Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşın.
Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız.
Okulda derste sırada çalış azimle hırsla.
Temiz olsun kalbimiz, aydın olsun kafamız.
Şen olsun, kutlu olsun bayramımız.